Teşekkür ederim herkese, Akdeniz Üniversitesi'ne, başkan, başta rektörümüze, personelimize, sağlık personeli, herkese, doktorlarımıza, enfeksiyona, plastiğe, beyin cerrahına, herkesten teşekkürler. Bir de bu dünyada bizim başımıza geldi. İlgilendiler. Vücutumda saymakla bitmez dikiş izleri. Herkesten Allah razı olsun. Bu süreci bir anda bitirdik. İkinci bir aşaması var. Hukuki süreç, maddi, manevi bütün sizin de desteğinizle bunların suçlarının cezasını çekmesini istiyorum. Ömrüm 41 yıl çobancılık, kendi hayvanlarımı dağda otlatmakla geçti. Toros dağlarında vahşi hayvanla karşılaşmadık. Manavgat'ın ovasında vahşi hayvanla karşılaştık. 4 yıl önce kendi çobancılık hayatımı, koyunlarımı sattım, tarıma başladım. Yer fıstığı ekmiştim, suluyordum. Biraz yatalım, dinlenelim demiştik. Hanım dedi, Süleyman dedi, ayağımızın yanında bir tane yabancı cisim var dedi. Şuna bir bak dedi. Üstümüzde de sivrisinekten korunmak için battaniye vardı. Battaniyeyi açtığımızda aslan olduğunu fark ettim. Battaniyeyi açarken bana üstüme atladı. Bayağı bir mücadele ettik. Ayaklarımı ısırdı. O boynunu kırlı yerlerinden tuttum. En son boğazıma sarıldı. Boğazını gırtlakladım. Ondan sonra vahşi hayvan uzaklaştı. 10 metre ileri gitti. Korku filmlerinde olur ya, yani bir gerçekten bir yaralanma olur ya, hemen polis jandarma basar. O anda askerimiz de takip ediyorlarmış. Onlar geldi. Sokağa çıkma, yırtıcı hayvan vardı ya, ama bizi yırtıcı hayvan zaten yırtmıştı. Ya ben aslana hakkımı helal ederim de, yani art niyetli olan insanlara hakkımı helal etmem. Gerçekten aslanın bir suçu yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.